Evet, şu an bu petek temizliği sırasında yapılan işlem e, basınç göndererek, yani normal su gönderirseniz su yine buradan gider, alttan çıkar. Ama biz basınç gönderdiğimiz için su şu bütün kanalların içinde geziyor. Yani şu alanları şuralardan hep geçiyor. Zaten petek temizliğinin maksadı bu gözenekleri açıp şu damarları, peteğin altını üstünü, bu ısı farkını minimuma indirmek. Mesela burası çok ısınıyor üstü ama altı hiç ısınmıyor diyorlar. Biz bunu minimuma indiriyoruz. Yani buralı misal elli derece ise burayı otuz kırk derecelere çıkarmaktır bu temizliğin amacı. Yani petekten yüzde yüz verim olmasa da üst seviyede değerlendirmek amacımız. Yani basınç gönderdiğimiz için petekten de muazzam bir e, kanallardan ses geliyor. Belki e, sesim geliyordur. Evet. Petek temizliğinin öncelikli e, şeyi bu kanalları açıp peteği muazzam bir derecede ısıyla buluşturmak.